Anne ya, güzel bir yavrucuklar değil mi?
Hı hı.
Bak şemsiyenin altındalar.
Çok da yaramazlar.
Şemsiye. Ama bunlar niye ara sıra kavga ediyorlar anne? Birbirleriyle sataşıyorlar.
Onlar kardeşler, onlar oyun oynuyorlar.
Bir tane de tırmanma tahtasını göstersene.
Çok yaşa anne.
Ah, hep sen de gör.
<laughs> Şunun tipe bak. Tipe bak, tipe tipe tipe.
Van kedileri neden az doğurur anne? Normalde bazı kediler 8 tane 9 tane doğurur ama bizim yavru 3 tane doğurmuş.
Aç aç aç, ısır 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 ısır.
Ben sana bir şey diyorum, sen ne diyorsun?
<laughs> Elim yiyor.
Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Elim ısırıyor Keroş. <laughs> Dinliyorum seni.
Anne beni bir dinle. Normalde bazı kediler 8-9 tane doğurur ama Van kedileri 3 ya da 4 doğururmuş.
Hmm.
Baksana çok fazla değiller. 3 taneler.
Kurban olurum sana annem. Şunun güzelliğine ya. Şunun güzelliğine ya. Elimi yiyorlar, elimi kemiriyorlar, elimi yiyorlar. Allah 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 Allah.
Bir tane de benimkini yesinler anne ya.
<laughs>
Sen sürekli senden tat aldılar.
Uzat da elini yesinler. Uzat da elini yesinler.
Yemiyorlar.
Yalıyorlar. <laughs> Çok fena şu, çok fena şu.
Anne ben karamel yemiştim dedin. O karameli bulaşmış da.
<laughs> Elimi yiyorlar.
Anneleri yalıyor şimdi.
<laughs> Bak anne de geldi. Anne de geldi. <laughs> Çok mu tatlı elim? Çok mu tatlı elim?
Kucağıma alayım mı?
Alabilirsin de elini yalat. Elini ver ağzına yesin.
Bir dakika kucağıma alayım bir tane. Benim bir tane göstersene anne.
Ver ağzına yesin. Ağzını yesin, ağzını yesin, ağzını yesin. Bunların tatlılığına ya.
Bir tane bir tane bir tane benim bir tane beni göstersene anne.
Ya şunların tatlılığına ya.
Benimki de güzel.
Ölürüm size, ölürüm. <laughs>
Gözü mavi olanı almışım ben anne.
Evet, öyle yapma anne. <laughs> O da tırmanıyor.
Neyse tamam indiriyorum.
Otur, otur, otur.
Tırım. Hoppala.
Tırnakları kırılır annem zorlarsa. Daha onların süt ya tırnakları.
Ne zaman? Anne ya bunların tırnakları tazı gibi. Sivri.
Tazı gibi mi?
Bunlar birazcık büyüyünce <coughs> tırnaklarını keselim anne. Canımızı acıtıyorlar.
Keseriz. Kızım.
Anneleri de ana anne.
Annem. Severim senin gözlerini.
Anne şey mavi olan gözüne ışık tuttuğumuzda bak gözü kırmızı gibi gözüküyor.
Evet. Kırmızı oluyor değil mi?
Evet.
Değişik oluyor.
Fosforlu oluyor.
Fosforlu fosforlu oluyor. <laughs>